<laughs> En sevdiğim taktik. A P Nasus. Çok iyisin ya. Aha. <laughs> Şey değil mi? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Cidden yok ya. Selamlar arkadaşlar. Şeyden sonra toptan Nasus aldım abi ama böyle Nasus A P Nasus olacak. Böyle E skin'i vuracağım kafasına. Adam diyecek ki aga bu ne? Nasus'ta arkadaşlar e, iki çeşit oynayış var. Birincisi Q, ikincisi E. Ben burada A P tercih ediyorum. Lich puanı çok değişik build yapacağım. Bakalım ne iş yapacak bilmiyorum. İş yapmayabilir. Tek değil ve tek atabiliriz. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Rakiplerinde Kayle var. Kayle can basacak kendine, beni üzecek. Keşke can basan bir şampiyon olmasaydı. Direkt Q'da E'de başlayabiliriz aslında. Ne başlasam lan? E mi başlasam? Direkt E başlıyorum ya. Aslında böyle şampiyona karşı Nasus iş yapıyor bayağı. O Ignite'da mı teleportta oynuyor? Hmm. Şöyle E'yi atıyorum kafasına. Lan nasıl yemedi lan meteor mu benim? Bir tane düz vurdum. Tamam, güzel. Ne oldu? Direkt adamın yarı canı aldık neredeyse sadece eskiyle. Çok değişik yani. Ne, ne, neden bilmiyorum, Nasus çok güçlü şampiyon ya. Topta, midde her yerde güçlü. Meteor geldi. Bir tane vurdum. Tık. Öldü. Gel oğlum, bir tane vurayım. Güzel. Bir daha atacağım. Sürekli E atıp dürteceğim. Meteor geldikçe atıyorum arkadaşlar. İzleyin şimdi. Geliyor E skillimiz. Güzel. Tık. Onu yemedik. Okey, sıkıntı yok. Şunu atalım. Ee, Shaco Red'den gelen gelebilir. Dikkat edeceğiz. Bu arada şöyle video izlerken beğenenler kendini belli etmiştir inşallah diye düşünüyorum. Beğenmeyenler de keyfi bilir abi. Meteor bekliyorum ve mana akışını bekliyorum. Şöyle koşum kafasına iki tane düz. Gel lan buraya. Lan aslında keser miydim lan acaba? Hı? Adamı çok rahat diyor. Oğlum bu ne ya? Bu çok saçma arkadaşlar. Cidden bak aşırı saçma ya. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece E atıyorum. Adam iki tane pota bastı. Ve yarı canlı şu anda. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben de pot hala duruyor. Az bir şey manam azaldı. <laughs> Can basıyor kendine. Şey içinden şey diyordur ya. Bu ne lan falan diyor içinden büyük ihtimalle. Ve lane'e çok hızlı itiyor. Bir de armor kırıyor. Bayağı iyi yani eskide. Büyük milyon almak isteyecek. Bak size bir taktik göstereyim, izleyin şimdi. Şöyle gireceğim. Bana vursun diye uğraşacağım. Bak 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 bana vuruyor. İzleyin şimdi. Minyonlar ölüyor. <laughs> En sevdiğim taktik. <laughs> Çok iyi ya. Böyle durursanız abi minyonların içinde size vurduğu için minyonlar sizi koruyor ve adama vuruyor. O da tabii anlamıyor olayı ve ölüyor abi minyonlara. Hmm, Muraman alsam ya. Bunu alsam mı? Ben Lich puanını abi önce şeyini alalım. Pırıltısını alalım. Önden. Ya da almayalım lan, dur bir dakika.
Lan bak şeytana uydum ben yine. Abandım eşyalara acı. Vallahi uydum şeytana. Bir tane de vardı aldım gidiyorum. Tamam iş yapar. Flash harcamadık. Güzel. Ee, yani şu an A P'miz arttı. Bence daha çok iş yaparız. Meteor falan iyi vurduk çocuğa. Baba adamın on dört farm var ama yani dileniyor lane'de. Şimdi mesela iki tane potu var. üç yüz can basıyor pot. Yok iki yüz elli can basıyor. Ben iki tane yatsam aynen o canı alıyoruz her türlü. Bir de W atıp E'de tutarsam daha da fazla vuruyorum. Şu an mesela kaç zırh kırıyoruz? yüzde otuz zırh kırıyoruz. Nasıl E'si cidden çok bozuk. yüzde kırk beşe kadar zırh kırmak ne abi? Şimdi lane itti bu arkadaşımız değil mi? İzleyin. Bak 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 geliyor. Lane itti geliyor üstümüze. Ne oldu? Milyon mu çok ha? Gel. Ne oldu? Ya gel buraya. Gel gel gel. Kaçıyor. Kaçtı okey. Şimdi alalım abi. Bir daha E'ye verdim. Ben E max'lıyorum ya bu lane'de. Bu lane bizim olayımız E max abi. E'yi direkt atacağım kafasına. Meteor beklemeyeceğim. Adam öldü. Gel buraya gel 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 gel. Gel. Paramparça ettim çocuğu. Da kaçıyor. Şöyle biraz da yakıncı bir şampiyon olsa iyi olurdu ya. Kayle çok enteresan. Hem can basabilen nasıl denk getiriyorum bilmiyorum. Şu videolarda böyle tam böyle aksiyon dalacağım zaman gelen adamlar hep böyle adamlar geliyor karşıya. Ama oraya vardı attım ben gördüm. O vardı ben bir alayım mı? Vardı ben bir alayım mı abi? Tam bir çekil bakayım. Gel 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 bir double atayım sana. Adam baksana abi. Hop önüne attım şöyle. Oh, yarı canını al. Güzel. Ben şimdi şu peksimet'e basacağım manada olsun diye. Biraz erken peksimet yaptık gereksiz ama önden görün diye yaptım. Mana biterse ne yapacaksın düşünenler olabilir diye. Q'dan da farm alıyoruz ama çok önemi yok Q'nun. Shaco'dan bir gank yiyeceğiz. Shaco'yu gördük. Shaco'yu gördük ki bir gank geliyor oradan. Adamı iyi parçaladım ya. Ulti basıp kessem mi ya? Keser mi ulti basıp sizce? Mana yeter mi ki ya? Hmm, dur bakalım. Ha, Shaco geldi. Kanka sanki böyle yanlış şeyler mi yapıyorsun gibi ha? <laughs> Ne haber lan Kal? Hop hadi görüşürüz kankacım. Baba bu şampiyon bozduk ya Rito. Kardeşim nerfle hadi A D'sini anladım. Hadi tek atıyor da. Baba A P'si de vurmasın be bir şampiyonu. Kaybetti falan bakar mısınız çocuğun? yüz elli tam milyon kaybetti. Vuralım abi, plate de alalım. Çok da fazla hasar yiyor kule. Milyonlara bakar mısınız? İzleyin şimdi bak bak wave'lere bakın. Gel şöyle milyon kardeş. Gel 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 gel. Zın. <laughs> Bu ne oğlum lan? Bir tane tuşa basıyor bütün milyon ölüyor. Bir tane daha plate var ama gideceğim abi. Çok fazla power var üstümde. Hiçbir şey almıyorlar bana şu anda. E basıp lane kazanıyorum. Ben bunlar, bunlar da gördüm biliyor musunuz? Böyle ben çok zekiyim yani böyle çok akıl yani kendimi akıllı zannediyorum tamam mı? Topta Vayne almışım şimdi. Aa diyorum range şampiyonu aldım. Karşıda Nasus var. Ben buna iki tane vurur bayıltırım dedim tamam mı? Baba Nasus bir geldi Meteor'la. E atıyor kafama ölüyorum. E atıyor kafama ölüyorum. Canım öyle yüzde otuz oluyor.
Basıyor Ghost'a, ultiye kesiyor beni. Kafayı yedim ya. Dedim bu ne abi? Dedim böyle bir şey yok. Lan top Vayne almışım ben. Nasus Bey nasıl dövüyor abi E basa basa. Aha da böyle dövüyormuş. Çok bozuk ya. Hiçbir şey yapamıyor adam. Baksana kafayı yiyor ha şu anda. Bir de minyon wave çok hızlı itiyor. Şöyle geliyorum bak. Tık saldım abi. Gördünüz mü? Bu ne? Allah büyük kaçtı. Neyse çok da önemsiz abi. Ne haber kanka? Nasıl, mutlu musun? Mutlu musun? Şu kuleye atayım bir tane. Tık kanka paramı aldım gidiyorum ben. Kapana iyi attım. Bir de minyonlar vuruyor ya. İçinde kalıyor. En ölüyor. üç yüz elli yedi bakın E'den. altı oldu. Hmm, altısı bizi bozar. Neyse alırız ultisini ya. Ne var? Ne var? Öldün. <laughs> Ne oldu oğlum? Ha ultiye basacağım mı? Şöyle bir... Bak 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 tilt oldu. <laughs> Adam ultiye basamadı dedi lan. Lan ne adamsın ya. Yazık oğlum çocuğa, üzüldüm ya. Vallahi yerinde olmak istemezdim. O şimdi bir Umut böyle tuşlara basıp oynamaya çalışıyor ama bilmediği bir şey var abi. Bizim E skill'i çok fazla vuruyor. Güzel güzel. Bak minyon wave'ini direkt itebiliyorum. Ve itebildiğim için kuleye çok rahat. Normal nasıl olsa lane push imkansız arkadaşlar. Çok zor. Ama buradaki avantajım şu. E'yi basıyorum, push'u alıyorum abi. Hemen plate'i de alırım. Tık hadi görüşürüz. Kuleye de dakika sekiz. Ne oldu? Gel keseceğim. Hii, aman aman sahte gönderiyor. Şöyle bir şey yok. Aha. Hii, lan box atmış önüme. Ne at lan box? Uzak dur lan. Ace'i döndü mü? Ben kaçıyorum. Bay bay. Görüşürüz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Kestim oğlum seni. <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz oğlum. Bunun ultisi var ama değil mi? Bunun ultisi var. Base atsam mı ki? Lan şu farm alayım ya. Büyük milyon benim kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Flash'ım var mı lan Kayle? Oh al oğlum kafana. İyi, yüzde otuz canını aldım. Ee, büyük milyon atacağım Q'yu. Kaçırırsam üzülürüm ama kaçıracağım büyük ihtimalle. Dur bakalım deneyelim mi? Tamam kaçırmak. Okey. Base attırmayacak ki bana bu. Baksana abi nasıl push atıyor. Teleport lazım. Abi teleport yok mu be ha oyun? Şu Ignite'i verin, teleport ver bana. Oh, oy dört yüz vurdu. Meteor da vurdu bu aynı zamanda. Skill üç yüz seksen Meteor vurdu. Hadi kata gel oğlum buraya. Evet. Flash atma. Okey. Zınk. Görüşürüz kardeş. Akata'ya kaldık. Okey, sıkıntı yok. Kule alırım ben değil mi? Shaco şeyde kule alabiliriz. Dur lan kule alayım ben ya. Kata base'e gidiyor. Okey. Ben kule alacağım abi. Dakika dokuzda kule aldık arkadaşlar. Kale hiçbir şey yapamıyor ya bu arada. Shaco da A P oynuyormuş. Ha ondan vuramıyor bana. Pax'ı vurdu, kendisi vuramadı. Aldım kuleyi. Çok rahat aldım hem de lan, bu ne? Hı, aşırı güçlü. Stack'im yüz on yedi. İdeal. Normalde lane'de dört yüzseniz farm yapamazsanız yapacağınız tek maksimum bu arkadaşlar.
Hani en kötü koşuda yapacağın stack bu kadar yani. yüz yirmi stack hani dakika onda. Hani lane'de böyle adam Kylo'nu uzaktan vurup dürtecek mesela sizi, farm yaptırmayacak. Ama ben ne yapıyorum abi? <laughs> Adam beş kere kesmişiz. dört kere, hadi Shaco'yu iki kere. Bitti yani bu kadar. Şimdi bunu alacağım. Ne alacağım sonra? Uğursuz koruma alacağım. Ama önce şunu alalım. Q'muz vursun değil mi? Öyle full A P de gitmeyelim. Ee, Blue buff'ını çalalım abi. Hakkımız var. Hak ettik onu. Ee, Lich puan alacağız ama şu yeterli şu an dursun. Ben şu uğursuz korumayı istiyorum. Bana bayağı bir tanklık katacak. Şu an çok kırılganız çünkü. Bot lane'im kazandıysa sıkıntı yok ya. Korktuğum ikili şunlar da. Bu ikili de dayak yediyse sıkıntı yok. Bir E atalım. Kaç vuruyor abi? Yani öldü. Güzel. Bekleme süresi de alacağım. Q'm da hızlı dönecek. E'm de hızlı dönecek. Çok güçlü olacağız ya. A P Nasus harbi bozukmuş be. Şöyle E atsam ölür değil mi? E atmayalım arkadaşlar. Stack kaçmasın. üç yüz iyi, iyi vuruyor. Güzel vuruyor. Beğendim hasarı. Red buff'ın var mı senin? Bir red buff'ına bakacağım Shaco. Oraya da ben maraklayayım oğlum. Kenardan böyle cızlayayım cızlayayım dızlayayım. Dızlamak bilir misiniz? Adana'da dız derler. Dız. Dızlayayım gel bakayım şurada. Var mı red'in? Yok red. Yok, dızlayacak bir şey yok burada. Burada bir şey yok. Sen lane freeze lan orada. Gel buraya. Lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Dive'lasam tekler miyim ya çocuğu? Bak çok tribe girdim acaba. Şöyle bir minyonu alayım. Adam öldü zaten ki. Tek yermiş dive'lasam bu arada. Öldü herif. Kanka şimdi bak şöyle yapıyoruz bak. Bak hop hop zınk. <laughs> Çok iyi ya. De minyon yok be. Minyon yok. Minyon gelsene oğlum hadi. Gel oğlum minyon. Stack alalım biraz. Güzel iyi yakıyor ha minyonlarda. Da minyona tek atıyor işte sıkıntı. Ee, stack kasarken minyonlara tek atıyor. Stack kasmayacağız. Kule alacağız abi. Stack'imiz yeterli şu an. Bu kadar stack de zaten üç yüz vursam bile yeterli benim için. Bir de keşke A P'den alsak Q'su. Nasus aşırı eğlenceli olur o zaman. Eskiden A P Nasus oynuyorlar çok fazla. Sağlar ama bence oynanması lazım. Kuleye çok vuruyorum. Neden bilmiyorum. Kuleye çok fazla vuruyorum abi. Yani stack'im bu kadarken bu kadar vurmam lazım kuleye. Baksana abi adama. Öldü adam. Bir de bir direnci bot almış ha. Bu botta basar yiyorsa adam ben düşünemiyorum Urus korumadan sonra ne olacak. Ne yapacaksın kanka? Ha farma tek attım, görüşürüz. Ne oldu lan şaka? Hadi işine lan. Bak yüzde otuz vurdum Q'da. Güzel güzel başarılı. Eski de atsam ne olur acaba? Gel buraya. Oo boom. Vardı. Tamam gidiyorum. Farma gidiyorum. Golemi çalacaktım ama şimdi wave geliyor. Bak benim wave buradaysa onun wave'i de burada geliyor demek oluyor. Salla farma. Sallan farma. Base hadi base'e git. Gönderdim base, Ahri geliyor. Ölmem ben ya. Sadece E atıp uzaktan kaçarak bile oynayabilirim abi şu anda. Ne oldu Ahri? Keseceğim beni. Ha Shaco da arkadan kapatıyor beni. Ha öldü. Ahri öldü. <laughs> Ahri tek yedi. Ne olan burada?
Bu öyle olmaz ama. Oo, o kaçıyor bu kaçıyor. Biriniz kaçmayın da keseyim lan. Güzel o sahte şaka. Şu gerçeği şu. Arkadaki gerçek. Arkadaki gerçek. İndir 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 adamsın. Haydi dal. Gittim kay gitti. Okey sıkıntı yok. Ha kaçtı mı lan? Ölme lan. Yok kaçtı kanka. Buraya gel buraya buraya. Gel buraya gel buraya. Gel lan buradayım. Buradayım atla oğlum. Tamam güzel ben gidiyorum. Oha bir dakika. Bir dakika. Mejai. Şş, bir dakika. Mejai arkadaşlar lütfen. Mejai oynanmaz. League of Legends. Abi şu lanet item almadan oynayamam ben. Aldım. Şimdi bunun tehlikesi şu, ölürsek çok kötü bin iki yüz elli gold boşa gidecek. Ölmezsek akacağız abi. E, Urs koruma da almadık. altı sıfırız. on üç dakikada oyunu bitirdim ben. Çok böyle bir şey ilk defa görüyorum bu arada. Çok hızlı bitirdim oyunu. Bizimkiler ne yapmış botta? Evelynn bu arada Evelynn ben oyunda görmedim. Bottan çıkmıyor adam. Çok iyi yapıyor bence. Hiç gerek yok topa gelmesine. Ahri zaten ölmüş E'de kalıp. Shaco da orada. Tamam ben gidiyorum ya. Midi alsam mı? Kuleye kaç vuracağız? Normalde dakika on dörtte kule vurmamız gereken hasardan fazla vuruyoruz. Evet. Çok fazla vuruyoruz hem de. Bu ne oğlum? Ya bana böyle bir hani on beş saniye ver alıyorum kuleyi. on beş saniye fix. Bak kule gitti abi. Çok iyi ya. Mükemmel bir şey. Zınk. Minyona tek atıyoruz abi. Lane push'umuz zaten muazzam. Hmm, gel biraz uğraşayım seninle gel. Sen ultin yok değil mi? W atsam sana. Q atsam. Ölür mü lan yana yana sizce? Bence ölmesi lazım ya. Vallahi öldü. Adama tek attım. E Q öldü. Süpersin ya sen Nasus. Mükemmel bir şeysin. Ben bundan sonra Nasus'la O T P'yim ya. A P oynuyorum. Tabii sol Q'da görürsünüz beni. Abi E atıp atıp bir tek derim. O ara denk geliriz büyük ihtimalle. Şunu şöyle almam lazım ki canı dolsun. Tamam. Bu red buff'ın bize avantajı canımız dolacak arkadaşlar. Büyük minyon kaçıyor orada. Değil mi? Kaçtı. Şöyle minyonlara bir genişinden atalım. Şu minyonu alalım abi. Golemi alacağım buradan. Bizim takım ağır eziyor. Biraz keşke bizim takım dayak yeseydi. Bizim takımın ezdiği maçları ben sevmiyorum abi. Bizim takım böyle dayak yiyecek böyle. Patır kütür yamulacak abi. Böyle ağızları bunları kırılacak. Ben taşıyacağım o maçı ya. Ben taşımak istiyorum kardeşim sizi. Ha, bu da öldü. Okey. Çok da iyi minyon kestim ha. Çok iyi minyon kestim. iki yüz elli stack'im var. Dakika on beş. Çok iyi be. A P Nasus. Çok iyisin ya. Abi meta bu ya artık. Artık A P Nasus metası kardeşim. Ne istiyorsun? Uzak dur lan farmdan. Ne kadar rahat ya. Adam bak kaç kere ölmüş? altı kere ölmüş. Hala rahat rahat farm alıyor çocuk. Aha sonra ulti bastı. Canını da fullenmedi çocuğun. Yaklaşım yakıyorum. Yaktığım için de kule bana vuracak. Bir kere daha kessem seni. Ama ultim var senin. Ben bir fight dahil mi olsam ya? Bu arada siteyi fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok rahat tek kasıyorum. Tek atıyorum minyona bak. altı yüz bırakıyorum şu anda. A P kastım için kuleye de fazla vuracağım. İzleyin şimdi kuleye attım hasarı.
Gördünüz mü kuleye giden canını? Düz vuruşlar bile bar vuruyor. Dakika on altı kuleye tek attım. Bir şey değil mi? Nasus bence A P oynamalı ya. Harbi diyorum. A D oynayınca çünkü adamlar size kitle kontrol olmaz. Bakın ölüyorsunuz. A P oynayıp tuşa bassanız tek atacağız. iki bin yüz elli diyor. Okey. İmtör açmayacağım. İmtör açarsam adamlar öne geçer. Allah kötü oldu. Ahri'yi şöyle vurdum bir tane. Şu milyon varken charm yemeyiz diyecektim ki yedik. Geliyor mu lan bana bunlar? Okey. Kandırdım çocuğu. Ya da o beni kandırdı. Em yok. Em yok. Böyle böyle böyle. Em yok, em yok, em yok. E atayım, e atayım, e atayım. Hop görüşürüz kanka. Güzel. Var mı başka bir şeyler orada? Hadi aslanım, hadi Katarina. Oğlum Kata da çok güçlü çar ya. Her şey kesti seke seke. W atayım şuna. Atlayabildik mi? Aha! <laughs> Yakaladım oğlum seni. Güzel. Sal sal kanka sal. yirmi dört mecaim olmuş. Çok güzel be. Öldünüz mü? Güzel. İyi. on numara on numara güzel. Güzel. Lich puan gidelim buradan abi. Şunu satıp ee... abi adamlar F F verdi ya. Çok çok sert oynadık oyunu be. Şey değil mi? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Cidden yok ya. O kadar güçlü olamaz abi bir şampiyon. Yani normalde A D kasılan bir şampiyona gidiyoruz abi. A P kasıyorsun ve taşıyor. Artı Q stack yapmıyorsun yine taşıyor. Çok saçma. Ben demek ki bundan dayak yemişim. Ben Vayne'le adam beni bir dövdü var ya topta böyle kafama E ata ata dövdü ya. Nasıl moralim bozulmuştu. Harbi çok güçlüymüş ya. Ben bunu oynarım. Ne ya? Kime anırıyoruz? Kata'ya. Kata çok iyi geliyor. Sürekli top lane'e geldi böyle. Çok önemli yerlere böyle canım azken geldi. İş yaptı bayağı. Lan lig hatta lig düşmem lazım şimdi. En güzel elo bu şey bronz elo kardeşim. En güzel orası. on beş K vurmuşum bir dakika. Büyü hasarı arkadaşlar. on bir K vurmuşum büyü hasarı. Fiziksel hasarım iki bin yedi yüz doksan. Geri kalan on bir bin hasar vurmuşuz. Bir de gerçek hasar var galiba değil mi? Ignite'le beraber. Aynen. Ignite gerçek hasar nerede? Hah. beş yüz on dört gerçek hasarımız varmış. Demek ki neymiş arkadaşlar? Nasus A D oynanmış kardeşim. Nasus'u yanlış oynuyormuşsunuz. Nasus aslında böyle oynanırmış. Cidden çok güçlü. Kesinlikle deneyin, hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Biz teşekkürler. Beğeni unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.